Bu da on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Hepimiz için kutlu olsun. Bugün e, günün önemi için e, kıyafetlerimize olduğunca kırmızı beyaz kıyafetler giymeye çalıştık. Bu da bizim grubumuz için güzel bir şey olsa gerek. E, bugünkü parkurumuzda kırk dakikalık bir hafif çıkışımız var. Çok dik değil ama yatay bir çıkış. O çıkışı yavaş yavaş yapacağız. kırk dakikadan sonra sırt geçişleri ve inişlerle e, saat bir gibi Şirince'de olmayı düşünüyoruz. E, Şirince'de isteyen bizimle devamlı gittiğimiz aile restoranı var. Pervin teyze oraya gelebilir. Fiyatları da şöyle diyeyim ben size. Fiyat aldık. Kuru fasulye yüz lira, e, mantı yüz elli lira, kızartma, sarma seksen lira. E, fiyatlar bizim için uygun bir hale getirdiler. E, akşam üzeri toplanma saatimiz dört buçuk arkadaşlar.
Dört buçuk hareket.
Dört buçukta arabaların başında olalım. Belki bir on beş dakika bir tolerans olabilir. Dönüşümüz Söke'ye Kuşadası yolundan bir araba gider. Belki hepsi gitmesine gerek yok. Bir araba Kuşadası yolundan gidecek çünkü Kuşadası'ndan gelen arkadaşımız var. Söke'de etkinliği, bu son etkinliği sonlandıracağız. Bu sezonu kapatacağız. Haftaya da bir kampımız var. Onun da duyurusu atılacak yakında, yarın falan. Evet, diyeceklerim bu kadar. Bugünkü e, parkurun rehberi benim. Veli abi ortalarda görevli. Yusuf Teber arkadaşımız artçıdır. Kimse rehberin önüne geçmesin. Kimse artçı.